Gizli şeker, şeker hastalığının erken dönemi diyebiliriz. Kan şekerleri henüz tam bozulmadığı ya da hafif bozuldu ama şeker hastası tanısı konacak kadar yükselmediği döneme biz gizli şeker diyoruz. Burada aslında gizli şeker olmasının sebebi bazen açlık şekerleri normal olabilir. Açlık şekerleri normal olduğu için hasta kendini normal hissediyor olabilir. Bir yerde gizli şeker bir yerde gizleniyor muhtemelen diye düşünülebilir. Aslında bozukluk başlamıştır. Karaciğer ve pankreasın kan şekerini ayarlama bozukluğu başladığı için bir şekilde tokluk şekerleri, açlık şekerleri bozulmaya başlamıştır ve yıllar içerisinde bu gidişat şeker hastalığına doğru gider. Şeker hastalığının tanısından önceki döneme biz gizli şeker diyoruz. Bu genellikle 10 yıl, bazen 20 yıla kadar uzayabilen sinsi bir dönem. Hastalar kendileri hep açlık şekerleri normal ya da normale yakın tespit edildiği için normal kategorisine alıp kendini şeker hastası gibi hissetmezler. Halbuki bu dönemde şeker hastalığı gibi şekerin yaptığı bütün tahribatların olduğu, biz hekimlerin çok önem verdiği ve bu dönemi yakalayıp bu hastalara çok faydalı olabileceğimiz dönem. Çünkü şekerin durdurulabildiği, şeker hastası olmaktan kurtarılabildiği dönem bu gizli şeker hastalığı dönemi. Toplumdaki sıklığı giderek artmakta. 10 yıl öncesinde %6 sıklıkta görülen gizli şeker oranları gittikçe toplumsal, kentsel yaşama dönüştüğü için hareketsizlik, beslenmedeki değişiklikler, daha çok sedanter bir yaşam, stresli bir yaşam sıklığı arttırdı. %30'lara kadar çıktı şu andaki toplumumuzdaki sıklığı.